Daha karnındayken benimle konuştuğun ve bana arkadaşlık ettiğin için. Doğduğun gün hayatımın en güzel günüydü dediğin için. Kocaman sarılmaların ve öpücüklerin için. Daima neden, neden, neden sorularını sormamı teşvik ettiğin için. Harika gülümsemelerin için. Benim en iyi arkadaşım olduğun için. Bana güvendiğin için. Hasta olduğum günlerde bütün gece başımda beklediğin için. Benimle güldüğün, benimle ağladığın için. Pişiklerimi pudralayarak beni rahatlattığın için. Okula başladığım ilk gün benden çok heyecanlı olduğun için. Her gün okula beni getirip götürdüğün için. Yataktan düşerim endişesiyle etrafımı minderlerle donattığın için. Seni seviyorum dediğin için. Üniversiteyi kazanıp uzaklara gittiğimde gözyaşlarını gizlemeden beni özleyeceğini söylediğin için. Eğitimin bütün kilitli kapıları açacağını öğrettiğin için. İhtiyacım olduğunda daima orada olduğun için. Hiçbir şeyin kolay elde edilmeyeceğini, başarının çok çalışmak gerektirdiğini öğrettiğin için. Hayatın en güzel yıllarını bana adadığın için. Bana sevgimi ifade etmeyi öğrettiğin için. Bir aylıkken de, 1 yaşında, 10 yaşında, 50 yaşındayken de annelerin gözünde hep çocuk olacağımız için. İlk öğretmenim olduğun için. Ve hepsinden çok benim biricik annem sen olduğun için teşekkürler.